Draven değil. Draven.
Hey, get out west, slang it out west.
Oy!
Shake it out west.
Uçurun bu videoyu ya siz de artık. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Buff'lanan Draven'a şefin özel tarifini kasarsak ne olur? Bunu göreceksiniz. Yani bu build gerçekten çok tenha kasabalardan eski Koreliler tarafından bulunup geliştirilmiş bir build.
At yalanını s**imin ananı. Namık Kemal.
Eşyaları falan çok garip arkadaşlar.
O ama.
Yani gel lan buraya. Za.
Çok iyi.
Dur.
Devam devam. Devam et.
Come on fight me. Kanka vallahi fightliyor.
Aha. Vur Adro. Tamam.
Flash'in yok.
Aha. Kanka vur vur. Onun da yine iki tane yılları var.
Oğlum ne kadar garip bir... Devam devam darlayalım ya bunlara. Hayır.
Kanka flash yok. Ay! Oh son anda. Aa!
Master ya adamsın.
<laughs> Adamsın. Son anda heal verdim ama.
Ölmedim bir de.
Son anda heal verdim.
Hayır minyon geliyor. Gelme minyon.
Gel.
Oh öldüm sandım.
Gelmedi bey.
Kanka bir de ekran gitti biliyor musun benim? Hayır bunu ölmem tabii ki. Şimdi arkadaşlar hızlıca base'e gittik. İki tane uzun kılıç alacağız. Heh.
Aa bizde Warwick afık. Hayır'a basacağım.
Vermiyoruz kanka. VV kankası Nami'nin gelecek.
Hayır lan yazma. Lan tek çift girdik. Nereden biliyorum?
<laughs>
<laughs> Aa yok lan esnek girdik.
Esnek girdik sandım.
Esnek zaten doğru.
Vermeyin. Kankamız gelecek dedik.
Verme.
4v5 attık.
Kanka.
Heh.
Smash Costco. Helal.
Tamam. Elimde olsa uçurtmam onu kanka ben.
Daha fazla vur diye, daha fazla vur diye su büyüsü yaptım sana bak. Su attım kafana.
<laughs> Oğlum Draven'da sınırsız hız var ya. Şu baltayı yakaladıkça hız alıyorsunuz arkadaşlar. Yani gerçekten eş gibi lan.
Adro.
Hani eş bir vurdu mu kaçamıyorsun ya.
Draven'a şey buff'a gelse nasıl olur? Manası olmayacak.
Aynen kanka. İyi ki Riot'ta çalışmıyorsun. Şimdi base'de arkadaşlar Sinsi Pençe'ye başlayacağız.
Ama ne güzel.
Evet Draven'a Sinsi Pençe kasacağım. Bunun da sebebini az sonra göreceksiniz. Bir, hepsi tek yiyor. Galio bile tek yiyecek. Mundo bile tek yiyecek. İki, ne dedim ben videonun başında? Bu dedim şefin özel tavsiyesi. Yani çok zor koşullarda yapılmış bulunmuş bir build arkadaşlar. Niye Sinsi Pençe kasıyorsun abi? Ne güzel Draktharr kas. Hadi Draktharr kasmıyorsun, kalkan yay kas diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar char bufflanmış. Biz de üstüne bunun kendi stilimizi katarsak, imzamızı atarsak 5 kat bufflanıyor. Çoğunuz Draktharr'lı build'e alıştınız veya bu kalkan yaylı build'e alıştınız. Ama ben size yeni bir soluk getireceğim şu anda. Sinsi Pençeli Draven'a alışacaksınız bu videodan sonra. Çünkü az sonra abi işte bekleyin görün. Bu arada şunu da hatırlatmadan edemiyorum. Bugün büyük ihtimal kanala girmiş 1500 yeni kişiden biri de sensin güzel kardeşim. Abone misin? Ben kendime edit yaptıracağım bir tane. Aklımda bir fikir var. Her dilde abone misiniz diyecek kanka öyle.
Bir 5 saniye boyunca falan böyle 3-5 dil seçeceğiz. Abone misiniz lan? Öyle bir şey yaptıracağım artık. Oraya doğru gidiyor yol. Abi 1500 kişi tıklayıp 100'e abone oluyorsa bir sıkıntı vardır. Adam öldü.
Çok iyi.
Kanka havada keserim seni.
Kanka gel Yumi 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 Yumi.
Kaçtı adam. Lan.
Flash attı Yumi. Aa! Düz vuruşu trise mi attın?
Kanka Triss o anda çıktı, ekrana girdi. Ben de misklik atıp Triss'e attım. Aaaa! Warwick de gelmiş bu arada. Reis.
<laughs> Hoplatıyorlar adamı.
Hoş geldin dediler Warwick'e.
Vur Adro. Kanka Tota'yı yedin galiba.
Kanka vur kanka vur!
Vuruyorum zaten.
Vur! He? Vur ona da vur.
Gel lan buraya.
Aa vur. Bak vurdun şu an.
Neyse kaçtım kanka, sıkıntı yok.
Nasıl kaçıyorsun oğlum oradan ya? Ulan benim çar olsa ölür he. Dayan. Dayan. Kassadin geliyor. Az getir bana onları. Getir getir kanka. Çerezlerimi hazırlat. Öldün. O son şakasını. Son şakasını yaptı.
Kanka. Sende kalsın diye elimden geleni yaptım.
Bende kalmayacak.
Flash atar.
Ben daha 5'ler bile değilim. Kassadin de kalacak.
Tam Yumi sende kalsın diye yaptım.
Kanka o da bende kalmayacak.
O zaman bir şey sende kalsın diye yaptım.
Aldı. Aldı aldı aldı. Aldı kanka. Triss gelecek az sonra, o bende kalır ama. Ve en güzel olayı balta yakalaması.
Bir tane vursan.
Yakaladığına. 12. Aha. Geliyor. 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 Kanka çok korkunç ya Master Yi.
Adro dal. Master bize kinli kanka. Ya ne yaptık ki adam, onu da anlamadım.
Bizden çıkmayacak o. O level 1'de adamı kestik üstüne flash atıp. Ne yaptık? Level 1'de adamı flashladık. Tabi bize kinli olur.
Dal Adro.
Birleşince.
Dalacağız. Ignite'de attım.
Kanka ittirdi beni adam. Lan.
Ah.
Oğlum Yuumi'nin flash'ı var. Tam Yuumi'yi kovalayacağım.
Ama yok ha oğlum.
Aklıma flash'ı olduğu geliyor. Vazgeçiyorum kanka. Kanka kill aldım ben. Çıkıyorum. Bir şey olmamış gibi. Sinsi pençe bitti. Tahsildar alacağım şimdi. Tahsildar'a başlıyorum hızlıca. Tahsildar alırsam bu arada şey oluyor artık. Ultinin pasifini çok göremiyoruz bile. Oğlum AFK Warwick levelde öne geçmiş kanka. Şimdi Triss'le Yuumi burada. Buralarda. Taptalar bak. Şunu kesiyorlar.
Aa, ulti atsana. Gromp'u kes.
Hayır. Adamı keseceğim oğlum, ne Gromp'u. Bu nasıl sende kalabiliyor kanka tam olarak?
Arkana bak. Oldu yani dur.
Sapık mı bu?
Bayağı yalnız Prio koyuldu şu anda. Oh. Şuradan kuleyi alacağım. W'mu da açtım artık. Bu kule 550 gold veriyor. Eray da öldüğü için aldım parayı valla.
Aa öldün sen de Master geldi.
Master da benim aldı.
Evet. Onu kesemeyeceğim ve öldüm. Asla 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 şaka yaptım tabii ki. Dra büküyor mık.
<laughs> Ha bak kanka, bunu da bükeyim mi?
Değil mi? Bük lan. Hadi onu bük.
Hazır mısın?
Hadi yiyorsa onu bük. Hazırım.
Pençe bir saniye. Ben geldi sandım. Oğlum ikiye basıyorum lan diyorum. Arkasına atlamam lazım. Plan bu.
<laughs> Düz yürüyor ya.
Kanka çok güzel taktiğim vardı.
<laughs>
Sinsi Pençe sattı bizi kanka. Reportla maç sonu Sinsi Pençe'yi unutma. Bu arada ayakkabıyı bilerek tamamlamıyorum. Zaten bu bir eğlence videosu diye. Hatta belki bu oyunda almam bile. Normalde alın. Kesinlikle. Geliyorum kanka. Öldün kanka. Tris öl mümkünse kanka. Çok güzelsin. Şimdi Tris seriye bağlayınca bir oyuna bir inanç geliyor. Benim redde mi? Benim red diyorum orası bu.
Evet senin reddi.
Benim redimde master var. Benden izin almadan oraya da gelemez.
Sadece Master değil Galileo var.
Bir daha oraya da öyle gelme.
Bir de Yumi'yi kes kanka hocanla.
Böyle mi? <laughs> Böyle mi Eray? Böyle mi keseyim Yumi'ye?
Nasıl? Kardeşim yani Q'na gelen 600 AD buff'ı iş yapmış.
Kaç AD buff'a?
600 AD buff geldi oğlum.
Aynen kanka. Draven'ın yasaklı build'ini buff'lı Draven'a yapıyoruz şu anda. Baktıktan sonra silin bu videoyu. Zaten YouTube kaldırır 3-5 güne, hemen izleyin. Değişik bir şey bu. Çok güçlü bence. Kesinlikle Sinsi Pençeli Draven'ı kimse tahmin edemiyor. Char zaten çok vuruyor. Pençe basarsa %15 daha çok vuruyor. Bir de diğer eşyalara 5 kritik diyorum. Ne lan? Zırh deşme veriyor. Hepsini birleştirirseniz ortaya değişik bir tablo çıkıyor. Immortal almış. Üstüme uçmak isteyecek. 11 level Draven dolanıyor böyle kanka buralarda. Var mı bana gelen giden?
Kanka öleceksin. Evet. Hem de neler geliyor sana bir görsen kanka.
Kim geliyor? Vallahi kim geliyor? Kimse yok oğlum.
Bilmiyorum ki.
Ha, Galio abi. Oğlum Galio abinin öldü lan. Neyse tamam.
Geliyor oraya.
Ölebilir ama böyle olunca tabii pasif az geliyor. Yani tam yüküyle gelmiyor önce biz öldüğümüz için. Sıkıntı değil. Ebedi ve Dominik alacağız. Ebedi ve hatta Ebedi ve Fırtına Biçen alacağım ben. Ben bir vuruş istiyorum ya. Bak Ebedi, Fırtına Biçen, ayakkabıyı satıp bombardıman kanka. Şimdi Trist'te double buff var. Bende bitkinlik var. Denklemi çözdünüz. O double buff'ı alacağım şimdi. Hızlıca geliyoruz olay yerini incelemeye. Fena dondu.
Öldün abi.
Fena dondu. Hiçbir şey göremedim ama hasara bak. Hasarı gördüm yani.
Kanka bu çok vuruyor. AP'ymiş lan Galio.
Tabii oğlum.
Anlıyorum. Dominik'le fırtına biçen alacağım. Bombardıman artık alamayacağız bu oyun. O ikisini aldıktan sonra biz Galio AP'ymiş arkadaşlar. Ben niye tank Galio diye düşündüm ki buna? AP adam tek attı. Elektrik verli oynuyor bir de. Baron girdiler. Yo yo, Baron'u ben çaldım. Ya Baron'u ben çaldım bir kere.
Çal 400.
Ya Baron'u bozacağım.
Çal 400. At.
Oraya gidip.
Şu an at.
Şu an değil.
Şu an kanka.
Değil. 5, 4, 3, 2, 1.
Aa, gittiği zaman. Okey.
Şu an. Bak devam etsem Master Yi ölüyormuş kanka. Koşuyorum. Dayan biraz. Fena güçlüyüm. Herkese bir tane vuracağım. Fena güçlüyüm. Beni piyalla hız ver. Bir şey yap. Bak Baron'u çaldırttım kanka. Ve herkese bir tane kanka gelince. Gördün mü?
Tek mi attın?
3 balta 3 kill.
Geldi. Yumi'ye tek mi attın?
Ha, hepsi tek yedi. Hepsi tek yedi. 3 balta 3 kill. Ben Galio'yu teklediğim günü görmek istiyorum. Çünkü Galio'ya gıcık oldum. Demin tek attı ya bana arkadaşlar. Full AP'ymiş adam. Tamam, bizim takım kuleleri ala koysun. Ben full build olmanın derdindeyim. O yüzden şöyle ormanı falan döneceğim. Bir de pırıltı etkimiz var. Pırıltı etkisi de zaten bastığımızda yani daha çok vurmamızı sağlayacak. Draven'da double atacağız. Bir koyacağız adama. Adam dağılacak. Şimdi Master Yi'ye bir tek atmıyoruz uzun zamandır. Buraya gelirim acaba diye bir bekleyeceğim. Q'muz da artık çift balta kalabiliyor. Spamlarsak. Kaç kanka o güçlü olandı. Tamam bu 1 yedi.
Aha.
Ben de 1 yedim.
Oğlum çok vuruyor.
Oğlum neyi vuruyor bunun bu kadar? Ve bu nerede artık yani? Ejder ruh gidecek oğlum adamlara. Bu tapta ne yapıyor? Split push yapıyor. Tamam ayakkabıyı da sattım artık. Eray bizi koşturacaksın. Nasıl yapıyorsun? Hiç anlamam. Koşma görevini sana yazdık bundan sonra ve fırtına biçene başladık.
İnşallah kanka.
Eray bana W atacak, E atacak, sürekli atacak. Bu da hareket hızı verecek. Bir nebze koşturacak bizim çara. İyi, iyi bari. Warwick biraz daha devam edersen fena olmaz. Ejderi almıyorlar mı?
Aha kanka.
Oy! Hesapladım lan. Ruhu vermiyoruz be. Ruhu versek kanka giderdi biliyor musun oyun?
Kanka. Yoksa bu bir işaret mi?
Bu oyunun geldiği yönünde bir işaret. Kanka tek atacağım yönünde bir işaret. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Coşkuyu ver.
Rahat ol. Rahat ol. Oy!
Hareketi gördün mü?
<laughs> Master Flash.
Kanka. Kanka dur.
Valla tek at.
Kanka dur. Bir can ver bir tur daha. Ver coşkuyu.
Yok kanka can da şu an. Oy.
Ona da atarım. Ver coşkuyu kanka bir tur daha.
Ulan hamster. Ulan hamster. Sende nasıl kaldı?
W attım. Sana heal atayım derken flash attım o sırada.
Ha, W'de adama sekti.
Adam, aynen. 100 canını bıraktın adam.
Oğlum doğuştan tahsildarlı adamsın ya.
<laughs> Allah
Gitmeyelim gitmeyelim. Maç bitmesin. Ben o fırtına biçeni alacağım. O AD karışımını içeceğim. Yani tek balta istiyorum ya. Tek attım gerçi de yine atacağım yani. Dengeli oyun yazıyor yine. Bu build yasaklı build diyorum. Bana inanmıyorsunuz. Kanka buradan çıkış yapalım. Çıkışımızı verelim. Kanka Mundo'ya attığım hasarı gördü. Kanka.
adam.
Ya of. Of. Sadece ulti. Sadece ulti.
Kanka görmedim hasarı. Ultinle 1000K vurdun. 1K vurdun sonra dönüşte de bir gidiyordu o 1K.
Kanka bitirme ya. Morde lütfen bitirme. Bez atsak bitiremez. Kadim alalım kanka. Tek atalım ya. Neyi satayım, neyi satayım, neyi satayım? Tahsilleri satayım mı?
Hayır.
Fırtına biçeni satsam ne alacağım?
Hayır.
Onu da satmamam lazım. Tamam arkadaşlar karışım içtik.
Sen bu iş.
<laughs> Yani karışım içelim bir de öyle deneyelim şansımızı.
<laughs>
Flash'ımız 2 dakika. Ya ben flash sinsi pençe bir ota yapmak istiyorum kanka.
Flash.
Ama o o kadar riskli bir şey ki araya gireceğimden dolayı. Of.
Ben sana sağlayayım mı o hizmet? Gel gel.
Nasıl alacaksın? CC mi atacaksın?
Gel.
Kanka bak ne yapıyoruz? Rakip Blue'yu bana bir aldırıyoruz.
Bak şimdi gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Plan 1.
Aha.
Kanka Mundo'ya yapayım mı? Versene coşkuyu.
Aa, masa, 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 masa.
Dur. Dur.
Bak şimdi şurada şu an bu. Yaptık. Lan, lan kim geldi?
Tris. Tris. Ya ben Master'a niyet ettim arkadaşlar. Yani bilmiyorum. O çıktı kutuda. Şimdi bizim Kassadin de fena durumda değil tabi. Aha hemen. Galio çok geç bastı cıvalısına. O yüzden öldü. Kassadin de kovalıyor yalnız. Gel biz tapa gidelim. Ejderi al. Ejder, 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 ejder. Kesemezler Galio'yu, Mundo'yu falan. Gel biz ejderi alalım. Ama bu ejder ruhları bitmeden kadim çıkmıyor kanka. Versek mi rakibe?
Vallahi al ya al.
Alalım ya. Biz 4 tane alırız. <laughs> Alamadılar tabii.
Yok artık. 4'ten nasıl oldu?
Yani biz alalım şimdilik dursun. Rakip red'e gidelim. Rakip red var.
Gel gel direkt tek diye yap şuna ulti atacağım.
Adamlar mı tek? Tamam bitirelim arkadaşlar biz oyunu yavaştan müsaadenizle. Kanka tek ulti. Tek ulti kalkan yaylı adam. Kalkanını göremedik artık. Kalkanın yayı mı kaçtı bir yerine ne oldu? Göremedik öldü. Yani arkadaşlar. Artık ben ne diyeyim ki? Kanka hasarak.
Yarı can attın.
<laughs> Tank dinlemiyor ki bu.
Mundo'ya 2K yarı can vurdun.
Vuramıyorum. Vurdum.
Vur kanka devam et.
Var mı başka?
Kanka tutam gir. Kanka gir.
Yani. Daha ben ne yapayım ki arkadaşlar? Gördünüz ya. Olayı yeterince gösterdik bence. Çok güzel bir Draven videosu oldu. Ya bundan sonra Draven'ı bu build'de oynuyorsunuz babacım.
Bence.
Yanınıza Nami aldırıyorsunuz, Peel aldırıyorsunuz. Bence her eşya lazım. Yani gerçekten ayakkabısız Draven koşabilirse bir şekilde takım arkadaşları tarafından çok güçlü oluyor. Gördünüz, ben ultiyle tek attık işte. Daha ne yapayım yani. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Uçurun bu videoyu ya. Siz de artık takipte kalın. Hoşça kalın.
People talking, let them hate. Brand new apartment.